İlk trenimiz bu arkadaşlar. Şimdi bu trene bineceğiz. Bakalım bu tren bizi nereye götürecek? Hemen şöyle zırhlarımızı alalım hızlı bir şekilde. Oo, burada zırhlarımız var. Şöyle giyelim. Vay, sandığın içinde de bir sürü böyle silah var. Kılıç var ve yay var. Tamam, ben kuşandım, hadi gidelim, merak ettim. Ben de merak ettim kanka, bu ne böyle? Bu tren aynı bizim Dead Rails Minecraft videosundaki trene benziyor, hatırlıyor musun? Evet, arkası falan bayağı benziyor. Hadi bakalım, sürüyorum. Woo! Gidiyoruz arkadaşlar. Uzun yollu trenli maceramız başlıyor. Bakın bakın, burada daha süreceğimiz bir sürü trenler var bu arada. Evet, bu süreceğimiz trenlerden sadece bir tanesi. Abo, ne kadar uzun yolumuz var Tarık. Baksana oğlum bu arada diğer trenlere. Bazıları böyle portallı, bazıları yerin altına gidiyor. Şu tren bayağı bilgimi çekti abi. Baksanıza, bu da uzaya gidiyor oğlum. Evet, sabırsızlanıyorum. Hadi hepsini deneyelim. İlk önce bunu deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım Tarık, sürüyorum. Tutun. Tamam kardeşim, tutunuyorum. Bize böyle silahlar falan verdi oğlum bak bu tren. Umarım böyle savaşa falan gitmeyiz bu silahlarla. Baksana oğlum. Uzaylı silah gibi silah verdi bana. Bu nasıl bir silah böyle? Değişik değişik. Zannetmiyorum. Umarım böyle zorlu bir challenge vermez. Umarım Tarık. Evet, bayağı bir ilerledik arkadaşlar. Bakın şurada bir tünel var. Şimdi o tünelin içinden geçeceğiz. Hadi bakalım. Uy, dönerken dikkat. Aa, düşeceğim. Oğlum sen dikkat et asıl. Şuradaki demir parmaklıkları tutun, Allah Allah.
Ben Train Eater. Şimdi treninizi yemeye geliyorum. Buraya gelin Ferited ve Tarık.
Kardeşim şu treni hızlı sür. Ya Tarık, acelemiz mi var işte, bu kadar gidiyor, Allah Allah. Aa, Train Eater geldi. Train Eater mı? Aa, Train Eater olamaz.
Buraya gelin, treninizi yiyeceğim.
Aa, hızlı sür. Olamaz. Al sana, al sana onları. O ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Bana mermi işlemez. Şimdi yiyeceğim treninizi.
Aa, oğlum hızlı sür derim sana. Tamam Tarık. Aa, peşimizde.
Buraya gelin, yiyeceğim treninizi.
Aa, hızlı sür. Aa, burası tamam, yokuş aşağı, tamam hızlandık. Oh be, tamam bizi kaybettirdi. Oh, geride kaldı.
Buraya gelin dedim size.
Ay tamam, hızlı git, hızlı git, durma. Aa, orada orada orada, olamaz olamaz olamaz, orada arkadaşlar.
Buraya gelin, buraya gelin.
Tamam Tarık, hızlandım. Oo, nereye gidiyorsak anlamadım oğlum. Ben de anlamadım ama bir yere gidiyoruz işte. Sür sür sür. Tamam Tarık, tamam sürüyorum.
A few moments later.
Oğlum biz nereye geldik böyle? Biz ne yapacağız Bu nasıl bir challenge? Oğlum köye geldik. Şuna bak. Tünelden geçince. Vay, evet burası başka bir şehir. Oo, şurada bir kral var. Allah Allah, kral ne arıyor oğlum burada? Merhaba abi, selamünaleyküm. Şey ben köyünüzün yolundan gideceğim de tren yolculuğu yapıyoruz biz.
Heh, sonunda geldiniz çocuklar, sizi bekliyordum.
Hı? Bizim bekliyordun, nasıl yani?
Köyümüz zombiler tarafından istila altında. Eğer köyümüzü zombilerden temizlerseniz hem görevi tamamlarsınız hem de ben de size ödül veririm.
Demek ki bu tren yolculuğunun amacı zombilerle savaşmakmış. Biz o kadar yolu yani bu köydeki zombileri temizlemek için mi geldik? Challenge bu muydu?
Hadi çocuklar hızlı olun lütfen. Köyümü kurtarın. Lütfen köyümü kurtarın.
Tamam merak etmeyin, tamam köyünüzü kurtaracağız ve bu challenge'ı tamamlayacağız.
Sizin için çok güzel ödüllerim olacak. Lütfen hızlı olun.
Ya koskoca kralsın kardeşim. O kadar kral olmuşsun. Kendi köyünü kendin temizlesene, bize temizlettiriyorsun Allah Allah. Arkadaşlar tren bu yokuşlarda iyi gidiyor ya. Baksana Tarık. Ben bayağı korkuyorum şu yokuşlara inerken tren raydan çıkacak diye de maşallah çıkmıyor. Ama sen dikkatli in de hızlı inme de trene bir şey olmasın. Evet, trene bir şey olursa challenge'ı kaybederiz arkadaşlar. O kadar kilometre yol geldik ve Train Eater'la yüzleştik arkadaşlar. Bakayım bu zombiler nerede? Eyvah! Her tarafta zombi var Tarık, hadi savaşalım onlarla. Hadi savaşalım. Aa! Saldırıyorlar. Alın bakalım. Ferit ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Vur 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 vur. Tarık ben zaten bu arada zombilerle ilgili olduğunu anlamıştım. Çünkü bu tren zombi kıyameti treni kardeşim. Bir tane videomuz vardı ya bizim, ölümcül tren yolculuğu yapıyorduk çölde. O trenle aynı. O çölde de mesela zombilerle savaşıyorduk. Evet ben de azıcık anladım. Tarık ne anladın? Yalan söyleme, asıl ben anladım ya. Oğlum çok fazla zombi var Tarık. Şunları vur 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 vur. Ferit Tarık ölmez, bu savaş bitmez. Şu silaha bakın arkadaşlar. Değişik değişik silahlarımız var. Şöyle altı patlarımız falan var arkadaşlar. Dur ben mermi değiştireceğim. Tarık mermim bitti. Tamam değiştir, bekliyorum hocam. Tamamdır arkadaşlar, bu pompalıyı hemen şöyle mermimizi dolduralım. Bu pompalı bayağı iyi vuruyor Ferit Tarık. Sen de vur Tarık, vur vur vur. Zombileri öldür. Krala yardım etmemiz lazım bu görevi tamamlamamız için. Alın bakalım. Alın size. Alın size. Ulan kral ya. Kardeşim kral biziz. Bak o kadar yardım ediyoruz. Ya Tarık bir sus, kapa çeneni. Challenge'ı tamamlamamız lazım. Alın bakalım, Pitbull silahla tarayacağım sizi. Harbiden arkadaşlar silahın ismi Pitbull. Merhaba, ben de Rottweiler. <laughs> Tarık ne Rottweiler'ı? Senin adın Tarık kardeşim. Ay benim adım Rottweiler. Pitbull arkadaşlar, gerçekten Pitbull diye silah ismi mi olur ya? <laughs> Bildiğiniz köpek ismini takmışlar, hemen alın bakalım. Ferit Tarık ölmez, su içmez. Şurada birkaç zombi kaldı. Alın bakalım. Sen de al bakalım. Oğlum niye diyorsun aşağı, tehlikeli. Tamam Tarık, zombi kalmadı ki, niye aşağı inmeyeyim? Tamam bütün zombileri temizledik oğlum.
Helal olsun çocuklar, sizi tebrik ediyorum. Zombileri temizlediniz köyümden. Artık köyüm barışçıl bir yer oldu. Çok sağ olun.
Ne demek Kral Bey? Her şey benim sayemde. Oh yeah, benim adım Çat Omega Sigma Tarık. Benim adım Çat Tarık. Benim adım Çat Tarık. Oh, vurma. Keriz Tarık. Bir daha böyle keriz keriz konuşursan öldürürüm seni. Evet, tamam, özür
Alın bakalım çocuklar, size ödüllerim var. Bunlar sizin ödülleriniz.
Ay, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Tarık ikimizin ödülü ya, saçmalama. Ben sağ tarafını alıyorum, sen sol tarafını al. Vay, silahlara bak. Dur bir deneyeceğim.